Başkanım, başkan seçilmenizden 4 gün önce yaptığınız bir kahvaltı organizasyonunda size bir soru sormuştum. O sorunun üzerine de Beşiktaş'ın önümüzdeki gelecek, kusura bakmayın, 10 senesini sorgulatacağını sözünü vermiştiniz camiaya. Bu minvalde şunu sormak istiyorum size. Beşiktaş'ta son 10 senede birçok topçu isminden öne geçen, camianın dinamiklerini etkileyen iki tane önemli kelime oldu. Bir Ernst Young, iki KPMG. Şimdi bu iki raporu da hazırlayan kurumlar tabii ki profesyonel ama Beşiktaş'ın kasasından çıkan paralarla hazırlanıyor. Biz Beşiktaş camiası olarak, genel kurul üyeleri olarak, bunu genel kurul sıfatıyla soruyorum, üyesi sıfatıyla soruyorum size. Ernst Young raporuna bir para verdik ve hazırlattık ama nerede olduğunu bilmiyoruz. Ne zaman açıklanacağını bilmiyoruz. KPMG ile alakalı da bir zaman var mıdır? İşte örnek veriyorum, tabii ki pandemi etkiledi dediğiniz gibi katılıyorum size ama bir sene sonra, 3 ay sonra, 5 ay sonra gibi bir süre verebiliyor musunuz? Çünkü bu camia tarafından çok merak ediliyor ve çok soru geliyor. Bunu size Beşiktaş camiasından gelen talepler üzerine soruyorum. Sosyal medyadaki sorular üzerine soruyorum. Teşekkür ederim.
Evet. Aslında başlangıçta söyledim. Pandemi gerçekten çok negatif etkiledi. Süreci uzattı. Artı tabii ki bu incelemeyi Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nün kasasındaki parayla yaptırıyoruz. Şahsımla ilgili bir para oraya ödediğim takdirde bu yanlış anlaşılırdı herhalde. O konuda doğru yapıyoruz değil mi Şafak Bey? Peki. Ve muhtemelen de en son yaptığımız görüşmede Mesut Bey bir tarih verme şansınız var mı? Bir ay, 2 ay ne kadar? Ben çok müdahale olmak istemiyorum. Çünkü beyler açık söylüyorum, ben işin içerisindeyim. O incelemenin içerisinde ben de varım. Benle ilgili çıkacak olan hiçbir şeyden korkmuyorum. Gerekiyorsa hesabını da vermeye hazırım. Bunu söyledim. 40 kere daha söylemeye devam edeceğim. Ben korkmuyorum. Varsa da hesabını veririm. Veremeyecek olanların tedirgin olarak üstlerimize bu son zamanlardaki troll baskısıyla anormal bir şekilde yüklenmiş olmalarını da doğru bulmuyorum. Bırakın Beşiktaş'ın selameti için bu inceleme rahatlıkla yapılsın. Mesut Bey, var mı bir tarih sizden alabilir miyiz?
Mikrofonu verebilir miyiz Mesut Bey lütfen?
Merhabalar. Biliyorsunuz hedefimiz Mali İdari Genel Kurul'du. Ancak pandemi nedeniyle İçişleri Bakanlığı'nın Mali İdari Genel Kurulları ertelemesi artı söz konusu firmanın normal çalışma şartlarında çalışamaması ki 10 yıl yüz binlerce evrak demek ve bizim stadyumumuzda bu çalışmaları yapıyorlardı. Kullanılamayan bir mekan. Bu nedenle olan gecikmeler neticesinde En son Kasım ayında yapılacak Mali İdari Genel Kurulu hedeflemiştik. Ancak İçişleri Bakanlığı Mali İdari Genel Kurulların Aralık ayında yapılması kararını aldı. Ancak biz daha fazla Mali İdari Genel Kurullar ne zaman olur olmaz'ı bir kenara bırakarak firmadan, söz konusu firmadan raporu Kasım ayı içerisinde teslim almak istediğimizi belirttik. Onlar da isteğimizi olumlu karşıladılar. Kasım ayı içerisinde raporu denetim kurulumuza en başta belirttiğimiz gibi ve bize teslim edecekler. Bilahare de saklayacak, gizleyecek hiçbir şeyimiz yok. Daha önce de defalarca dinledim. Sizlere bunu iletmeye çalıştım. Açıkçası sorulan soruları görünce de üzülmemek mümkün değil. Çünkü 3 tane divan kurulu toplantısında hepsinde bu soruların hepsine cevap vermiştik. Şunu söyledik. Kimseyi istifam altında bırakmak istemiyoruz. Kimseden de 2012 yılındaki yapılan çalışma gibi olmayacak. Hiçbir şey gizlemeyeceğiz. Önce denetim kurulumuz raporu açıklayacak. Sonra da biz yönetim kurulu olarak raporla ilgili gerekli yorumlarımızı, tespitlerimizi yapacağız. Yapılması gerekenler konusunda da hiç kimseden herhangi bir icazet beklemeksizin gerekeni yapacağız. Olur mu?
Teşekkür ederiz Mesut Bey. Son bir soru var galiba. Mikrofonu arka tarafa doğru uzatabilirsek.
Mesut Bey teşekkür ederiz.